Herkese selam dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Günlük combo kartlarımız açıklandı arkadaşlar. Günlük combo kartlarımıza geçelim. İlk kartımız Markets bölümünde arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru inelim. Margin Trading X elli olan kartımız günün ilk combo kartı seçildi arkadaşlar. Şöyle ilk combo kartımızı alalım. Tamam. Günün ikinci combo kartına geçelim. İkinci combo kartımız Spices sekmesinde. Şöyle yeni gelen bir tane kartımız vardı arkadaşlar. Önemli olan evet ulaşmak değil. Günün ikinci combo kartı bu. Tamam. Günün üçüncü son combo kartına geçelim. O da aynı şekilde Spices sekmesindeydi. Pardon. Şöyle aşağı doğru inelim. Neredeydi bu kartımız? Geçtik mi yoksa? Evet. Hah. Sleeping Hamster arkadaşlar. Uyuyan hamster gibi bir şey. Günün üçüncü ve son combo kartı da bu arkadaşlar. Dinlenme ve çalışma arasında sağlıklı denge. Bu kartı da alarak günlük kombomuzu tamamlayabiliriz. Evet. Günlük kombomuzu tamamladık arkadaşlar. Şuraya yeni gelen kartlar varsa sizlere tekrardan bir önerim var. Varmış arkadaşlar. Speaking Anna T V Show. Bu kartı elinizden geldiğince yükseltin arkadaşlar. Saat başı karı iyi veriyor. Şöyle şu kartı da alalım. Reklam gelecek mi? Gelmedi bu sefer. Güzel. Şu kartları elinizden geldiğince yükseltin arkadaşlar. Sadece bu kartlara kasarak saat başı karınızı yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle diğer kartlarımız da var mıydı? Evet. Bunları tek tek elinizden geldiğince alın arkadaşlar. Çünkü çok iyi saat başı kar veriyor. Başka var mı? Şunu da alabiliriz. Yok, bu kalsın. Tam bu kadarlık yeterliydi arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.